Merhaba şimdi bir e, şans bloklu Survival Games haritayla e, oyunuyla karşınızdayım gençler. Benim de BugraaK var. Hoş geldin BugraaK.
Hoş bulduk Hakan. Ben direkt aşağı atlayacak, vuracak bir şey bulsak.
Evet. E, aynen abi, hemen çıkarmamız lazım. Çıkmazsa çok sıkıntı. Ben seni bu arada gördüm. Sen direkt arkana git. Ben de senin arkana geleceğim. Abi potion çıktı bana ya. Sen atla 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 atla.
Ki ya. Hop atladım.
Peşindeyim abi. Boost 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 boost.
Gel gel gel, gördüm ben bayağı bir lucky block.
Ben sana bayağı bir zaman kazandırdım orada.
Bak sen şu yoldakini al, ben şuradakini alıyorum.
Evet, yoldakini alacağım da adam gitti oraya, çok geç yani. Alamam onu. Buğra abi. Şu ileride var bir tane.
O kılıçlı var, kılıçlı var.
Hadi hadi dön dön, aynen aynen.
Sağa dön, sağa dön.
Buğra abi.
Gel beni takip et.
Ee, ediyorum şu an. Şu, ha bir dakika.
Gel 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 gel.
Abi şurada var bak, şurada var. Dur sağda solda solda gel. Ben şurada şunu şuradakini alayım da. O iki tane var hem de burada.
Süper. Ha tamam, alttakini ben alıyorum.
Tamam. Ee, başka gözükmüyor.
Yemek bayağı bir var.
İyi güzel, yemeğimiz sıkıntı yok o zaman. Şimdi bunu abi.
Şimdi gel bulacağız gel. Gel yukarıda var, şurada var.
Aynen aynen. Şu ağaç ev gibi bir şey de vardır değil mi?
Var.
Var var. Al abi sen istersen abi. Ne çıktı?
Kay sadece kart.
Kask mı çıktı? Olsun.
Al.
Onu bana at istersen, benim hiç zırhım yok ya. Şöyle. Buğra abi. Ha şurada var.
Gel.
Dur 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 şurada. Şöyle.
Bir şey, ha, balta çıktı sonunda, iyi.
Aa. Hayır güzel güzel. Vuracak hiç e, bir şeyimiz yoktu zaten.
Gel bir şey daha buldum. O domuz çıktı.
Um,
İş yaramaz.
şimdi buralarda aha adam var bu arada şurada abi.
Bekle bekle. Nereye? Hey.
Tamam. Aa, kaç kaç. Abi hiç saldırma, boş ver boş ver. Hiç gerek yoktu aslında da.
Gel yürü.
Neyse. Ay be, kötü bir şey çıktı oradan. Şurada var bir tane, geride var, ben onu alacağım.
Nerede nerede?
Bak şurada şu iki tane var hatta, gel.
O süper. Aa bak pasta da var beleş.
Aynen. Oo, iron chestplate güzel.
Gel.
Ee, ne çıktı? Vuracak hiçbir şeyimiz yok hala ya.
Bende var balta.
Abi şu sağda adam var, sağda. Gördün mü onu?
O diamond.
Bak buralardaydı. Hadi canım, gitme gitme.
Hakan bana vur. Oo onu biraz.
Hiç dur dur gitme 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 gitme. Hayır.
Gel.
Bir arabanın alarmı ötüyor.
Gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum. De biri ok atarsa var bir öldürürüz orada bir güzel Buğra abi.
O şom ağzını açtın atar birisi.
<laughs> Bir dakika.
Var.
Var mı?
Al.
Harika. Ne o? O balta. Harika.
Gel.
Şimdi olta.
Burun ne lan böyle?
Ne?
Şunu burnuna baksana.
He, köylü burnu gibi.
Aynen.
Abi yemek atabileceğim.
Oo Blaze çıktı.
Yemek atabilecek mi?
Al.
Oh, thank you. Hemen şöyle.
Kaç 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 kaç. Abi kaç yaktı.
Kaç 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 kaç. Abi bir de aşağı atmasın.
Abi başka yerde de var Blaze.
Allah mı? Çok büyük sıkıntı o zaman.
Galiba.
Ee, doğu az adam kaldı galiba. Çok kişi yok gibi gözüküyor.
Şu ama.
Ben indim abi aşağı, gel sen de.
Bak bak aşağıda var bayağı bir.
Aa evet, şurada gördüm. Evet, chestplate çıktı da al abi, attım sana. Lazım olur. Şimdi o az önce gördüğümüz adamı iki şurada yenilenmiş mi, ne olmuş, bunları almadık mı biz ya?
Şurada da vardı. Şurada da bir yerde gördüm yine. Ha şurada. Galiba yenilendi.
Aynen aynen. Köpek güzel güzel, bu işimize yarar bizim.
Dur. Gel gel yenilenmişler.
Aynen abi. Ben şurada yol kenarındakini alıyorum. Hmm, bir dakika.
Gel.
BugraaK abi. Şimdi bunlar şanssızlığı falan hep değişiyor mu acaba ya?
Bence değişiyordu. Bak mesela yani.
Yani aynen öyle.
Gel.
<laughs> Şu şurada vardı bak bir tane.
Gel.
Yukarıda kırmıştım. Ha bak değişiyormuş harbiden ha. BugraaK abi.
Hı.
Gerçi benim şu an pantolonum yok, ben giyeyim. Ee, alsan şunu sen.
Bow da çıktı.
Atabileceğim şu an bir şey gözükmüyor sana.
Hop oyun. Heh. Gel.
Ha bak şurada var. Dur dur dur, çok gitme gitme. Bir dakika şunu alalım. Ee, balta çıktı demirden, güzel.
Demir olması daha iyi. Gel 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 gel. Gel.
Abi adam yok ya. Vay arkadaş. Ha bak şu arkada var bir tane, bak şu arkada.
Evet çok büyük. Şurada gördüm ben de. Dur şurada da var. Nasıl olacak?
Yalnız bayağı var bu haritada ya yani.
Aynen.
Çok var. Şu hala ileride var mesela yani.
Ama bayağı bir kaybolduk birbirimizden. Farkında mısın?
Yok, yanındayım senin ben.
Ha iyi. O arabanın içinde var. Onu alabiliyorsan al.
Arabanın içindekini almaya çalışıyorum da alamıyorum ya.
Ben de alamadım onu.
Alın, alınmaz ki o yani, olmaz. Şimdi evet, e, gel biz ad- Ne oldu lan?
Kendi kendime okladım.
BugraaK abi nasıl becerdin onu sen?
Bir attım. Sonra koştum. Bana vurdu.
Ö- önüne geçtin. <laughs> BugraaK abi adam bulalım, adam gel. Bak şu yol üzerindekini alalım.
Hı.
Biraz ortalara doğru kayarsak buluruz bir adam ya.
Hadi.
Şöyle şunu. Yemek çıktı, güzel.
Adam yok ya.
Aynen aynen. Hiç adamla karşılaşmadık ki. Olsun, sağlık olsun, buluruz ya. Burada bayağı vardı.
Şimdi bu sefer alttakini sen al, üsttekini ben. Aa demir balta bana da çıktı.
Aynen. Bu arada can yenileyici geldi bana. Güzel.
Ah.
Hmm. Ne o? Ne olsun, ben şu an de, şey, altın kullanıyorum zaten.
Şimdi bir daha açayım.
Al abi onu sen. Ortaya bir hafiften bir kayalım abi.
Evet.
Ortadaki şeyler de yenilenmiştir. Millet gitmiştir oraya.
Oğlum, oraya nasıl çıkacağız bir daha?
E, çıkılıyor.
Aa birisi daha öldü. Ne ölmedi?
Öldü mü?
Sanki şimşek çarpmış gibiydi.
Hmm. Şey ya, biz önceden Berkay'larla oynadık bu haritayı da bu çıkılıyor yani yukarı. Biliyorum.
Nerede? Sudan mı?
Gel abi. Gel gel. Nerede orta nerede? Şurada. Tamam.
Hı.
Gel gel. Hatta bir parkur var abi. O parkurun sonunda galiba bayağı bir şey vardı.
Oo, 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 gö.
Ne oldu?
Arkana bak. Arkana, arkana.
Hani?
Oğlum sudakileri görmüyor musun itemları?
Aa görmedim lan. Ha şunlar mı?
Oğlum şu ileride de var. Al şunları Hakan.
Oha demir pantolon.
İyi gidelim.
Harika. Şu şuradaki bir potion var burada, ne? Bu ne bu? Ah güzel.
Adam var adam, gel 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 gel.
Hani?
Diamond set.
Evet, diamond set abi.
İki kişi de alacağız.
İki kişiler mi?
İki kişi de alacağız. Bana yemek at.
Dondun mu sen şu an?
Yemek at yemek.
Al, al abi. Korktum dondun diye ya.
Yürü adama yürü. Sudan çık da su da alır bizi.
Tamam gel.
O Diamond kılıç Hakan çok zor.
Ama alırız ikimiz ya, sorun yok gibi gözüküyor. Şu an ikimiz de setiz çünkü.
Oha adam bir saldırdı. Hadi dur. Dur dur çık önümden çık.
Abi hiç girme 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 girme.
Önümden çık.
Girme girme.
Önümden çık.
Çıktım önünden ya.
Dur.
Abi bırak gitsin o ya. Çıkınca alacağız zaten. Ortaya mı kaçacak, ne yapacak?
Ok mu atacak? Arkamızda adam olmasın da. Yemek varsa
Pasta koyuyorum ortaya.
geliyor Hakan.
Gelsin gelsin. Ben de balta var ya, vuramıyorum biliyor musun?
Köpeği öldürmeye çalışacak anladığım kadarıyla.
Öldürsün. Köpek sok içeri sokmaz onu bu arada. O harika vurduk biliyor musun?
Dur dur sen sağdan abi yan yana gitme Hakan. Aa, köpek de ısırıyor. Hakan yardım. Hakan koş, boost at. Boost at.
Oo oha! Abi yarım kalp.
Sen kaç, ben aldım adam kestim.
Al helalsin be. Can yeni iksiri içtim bu arada. <laughs> Alamadım hiçbirini biliyor musun?
Ben, ben de değil ki al şurada Hakan.
Tamam alıyorum alıyorum. Bir dakika biraz item atmam lazım. Bayağı gereksiz bir şey var çünkü.
Bak şimdi birisi gelecek bize atar.
Adam gelmesin de. Ay, aynen. Abi demir bot attım bu arada aşağıya. Ama çok e, karmaşık bir yere gitti. Ah, şu ateşin içinde yakalım.
Diamond bot da atmışsın.
Aha, onu dedim ya, attım diye.
Demir bot dedi.
Diamond.
Kas, al şunu al.
Bir demir mi dedim? Olsun. O, güzel.
Bak şu da var. Al onu geri.
Şurada enchantlı bir tane chestplate gördüm ama alabileceğim mi bilmiyorum onu.
Şöyle şunları.
Ha şunu al abi.
Tamam. Bayağı iyi. Dört kişi. Bir kişi daha alsak.
Alırız alırız biz bunları. Sıkıntı yok. Bak şuradaki şeyi alacaktım.
Nerede?
Heh.
Köpeğim sağ olsun.
Değil mi? <laughs> Vur abi. Yukarıda bekleyelim mi? Yani ne yapalım? Dört kişi miyiz şu an? Hmm. Ee, pusula da yok. Var mı? Yok. Pusula yoktu değil mi Vur abi bununla ya?
Olabilir bilmiyorum tamam.
Ben şu an sanki envanterimi görüyor gibiyim ama yokmuş tamam.
Çık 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 hadi gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel. Gel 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 gel.
Hop hop. Biri ok atmasın da vallahi düşeriz ha.
Ben çıktım.
Çıktın mı?
Hı hı.
Güzel. Buğra abi. Orada bir tane parkur var bak.
S-
Onu yaparsak Ee, sonunda galiba bayağı bir şey vardı onun, yanlış hatırlamıyorsam.
Nerede burada parkur yok ki?
Neredeydi o ya? Başka bir yerdeydi galiba. Şu bak ortanın üstüne. He bak şurada Buğra abi. Baba neredesin? Aa, benim yanıma gel. Şu merdiven var ya. Oradan çıkıyorsun, şu parkuru yapıyorsun abi.
Yuh. İşsizlik.
Değil mi? Yani <laughs> yani yapmadım bence de.
Bir oklan gidersin.
Doğru diyorsun. Yani pusulamız olsa aslında var ya. Ya şu işte çok az kişi kalınca çok sıkıntı büyük haritalarda ya.
Sen o tarafa bak, ben bu tarafa bakayım. Zoom'lan ara adam.
Ben zoom yapamıyorum şu an nedense. Optifine'liyim galiba bir de.
Adam buldum Hakan.
Buldun mu? Aa evet.
Gel.
Nerede abi? O borunun içinde mi, aşağıda mı?
Şu aşağıda. Duyacağım onu.
Ha. Ben de atlayalım mı?
Tamam bu da aa, adım geliyor geliyor, gösterme gösterme gösterme.
üç.
Shift bas, shift bas.
Ye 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 pasta ye.
Şey yapacağız. Dur buralara şey koyacağım. Trap koyacağım.
He, ölmez ki.
E, zarar görür. Aa geliyor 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 geliyor.
Aynen aynen geliyor. O bizi bence fark etti biliyor musun?
Sen solda, sen orada dur, ben burada.
Tamam.
Atlayacağız ona. Dur dur dur, hiç kesme. Gelsin gelsin patlasın. Aha bak sana ne dedi bak, ne manyak taktik yaptı.
Haha ezik. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Sen var ya harikasın abi. O, mükemmeldi ya. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Bunu başa koy, bunu başa koy.
Aynen.
Bunu kesinlikle. Ne kadar zekiyim ya.
Harika bir şeydi abi.
Bak ikisine de birden bastı yalnız. <laughs> Yüzyılın fake'ini attı.
<laughs> Süper ya.
Tamam fındıksız. <laughs>
Yani şu an şey değil mi?
Var mı?
Deathmatch. He?
Stick stick stick.
Hmm, var al. Attım iki tane.
Üstüme düşsen.
Diamond kılıç mı atıyorsun? Yapıyorsun.
Atıyorsun hemen. Al Hakan.
Bende var diamond kılıç, sorun yok. Aa güzel. Ama ben chestplate ataydın çok güzel olurdu ama. Yok değil mi chestplate?
Olsa da atmam ki. Şaka yaptım vallahi.
Aslında var ya bu de şeyleri al abi. Adam al almasın.
Aynen aynen. Yalnız güzeldi ya.
De diamond yani, boru değil.
Bak ikisi de birden bastı.
Süperdi ya. Sorma. Adam, tamam.
Oğlum bu
Adam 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 nerede? Durumu ne?
çok bir tek diamond pantolonu var.
Görüyor musun?
Bunu sana bırakıyorum.
Hmm. Sonra sen gel beni al değil mi? Yok ya.
O zaman bırak, ben alacağım adam. Hiç dokunma. Hiç dokunma.
Tamam tamam.
Oğlum vursana ya. Oo yaktı beni lan. Güzel P V P'si var.
Allah.
Okluyor da. Ölüyorum yalnız.
Öldüreceksin mi? Vay.
Yok sen bekle.
Hadi bekle. Hmm, şimdi şu an aha dur dur. Bir dakika. Heh. Başlayalım mı? Ne diyorsun?
Kalbim eksik iki tane.
Okey.
Ama dediğin zaman başlayalım.
Başlayalım mı?
Tamam.
Yukarıda ne yapıyorsun abi orada?
Sen Gapple yersin ama BugraaK seni affetmez Hakan.
Ha.
Bunu hiçbir zaman
Abi vuramadım hiç ya. Taktik yapmaya çalıştım vallahi hiç yapamadım ya.
bunu BugraaK sana taktiği öğretememiş.
İşte. Ya bu direkt o değil, direkt bodozlama daldı ya <laughs> vallahi.
Keyfi prosuyum, bay bay.
Buğra abi.
Yani e, taktiğimi gördün, P V P'mi gördün.
Ana.
Bence bundan sonrasını halkımız gördü.
Yazıklar. Aynen halk, halkımız bilir.
Babaz.
Evet, ben bir şey demiyorum, halkımız bilir. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video mükemmel oldu. Ee, adamı o öldürmemiz falan çok harikaydı. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Rock'n'roll ya.
Hoşçakalın ve bay bay.